Prasad avukata duruşmaya vaktinde geleceğimi söyle. Evet.
Baksana, Zoya ne kadar tatlı. Sana özel yemek bile yapmış.
O zaman korkmalıyım. Ne zaman benim için bir şey yapsa kesin bir terslik çıkıyor.
Neden öyle diyorsun? Hiçbir şey ters gitmeyecek.
Nasıl olmuş? Güzel değil mi?
Bir dakika, buna yoksa fıstık mı kattın?
Evet, sosun içinde biber vardı, fıstık vardı.
Bir dakika, bir dakika, bunu Asaf'a vermedin değil mi?
Neden, ne oldu, güzel değil mi?
Güzel de ama Asaf fıstık yiyemez ki, fıstığa alerjisi var. Şu anda hayatı tehlikede olabilir. Aman Allah'ım, Asaf! Asaf, dur! Onu Asaf'a verme. Asaf yemedin öyle değil mi?
Neden yenge, ne oldu? Bu benim tabağım. Jamie zaten yedi.
Asaf yemedi değil mi?
Neden, ne oldu yenge? Bu benim tabağım. Jamie çoktan yedi.
Asaf! Asaf!
Abi!
Asaf!
Abi!
Asaf! Asaf! Durumu kötüye gidiyor. Asaf!
Teyze, evde ilaçları yok mu peki?
Hayır, uzun zamandan beri kriz geçirmemişti. Evde ilaç olduğunu sanmıyorum. Asaf! Asaf lütfen!
Yenge, fazla zamanımız yok. Onu hastaneye götürmemiz lazım.
Olamaz, ne yapacağız? Hemen bir şey yapmamız gerek.
Asaf! Asaf!
Belki Bayhan'ın odasında ilaç bulurum.
Asaf!
Onu kaldırmama yardım et yenge.
Asaf! Dikkat et. Billo, çantamı ver çabuk. Hastaneye gitmemiz gerek.
Anne, araba hazır, gidelim.
Hadi.
Dikkatli ol. Dikkatli getirin.
Merak etmeyin, ben evle ilgilenirim.
Tamam.
Tamam.
Teyze, teyze dur. Dur Tenvir.
Neden?
Söylerim. Lütfen zaman kaybetmeyelim. Şuraya oturtalım.
Dikkatli ol.
Teyze, internetten baktım. Bu iğneyi yaparsak Bayhan iyi olacak eminim.
Emin misin Zoya? Yanlış bir şey yapmayalım. Ya durumu daha kötüye giderse?
Maalesef başka çaremiz yok. Hastaneye yetişmek en az yarım saatimizi alır. Bence şu anda hemen Zoya'nın dediğini yapalım. Durumu düzelmiyor.
Teyze, internetten baktım. Fıstığa alerjisi olanlar bu iğneyi yanlarından ayırmıyormuş hiç. Bayhan da tedbirli biri olduğu için bunu yanında taşıyor.
Abi, anne, abim düzgünce nefes almaya başlıyor. Abi. Abi.
Jamie.
Asaf. Asaf. Asaf oğlum. İyi misin?
Hiç bu kadar ağır alerji geçirmemiştim. Fıstığa alerjim olduğunu herkes biliyordu. Neden yemeğe fıstık koydunuz?
Zoya çok tatlı. Bu yemeği özellikle senin için yaptı.
Sen yaptın değil mi?
Hayır Bayhan, ben bilerek yapmadım. Aslında fıstığa alerjin olduğundan haberim bile yoktu benim.
Bugün mahkemeye gitmem gerekiyordu. Sen de yine beni engellemeyi düşündün. Ve beni hasta edecek bir şey yaptın. Önceden de beni durdurmaya çalışmıştın. Sana bir daha yapmamanı söyledim ama sen beni dinlemedin.
İnan bana Bayhan, ben bilerek yapmadım bunu.
O zaman neden özellikle bu yemeği seçtin?
Jamie, Zoya'ya yemek yapmasını ben söylemiştim.
Tanu, fıstığa alerjim olduğunu biliyorsun.
Jamie, çok özür dilerim. Unutmuşum. Yani Zoya'nın suçu yok. Kızacaksan bana kız, Zoya'ya değil. Aslında Zoya senin hayatını kurtardı. Şu iğneyi getirmeseydi Allah bilir ne olurdu. Teşekkür ederim Zoya. Yoksa kendimi asla affetmezdim.
Seni hastaneye götürüyorduk Asaf. Ama çok zaman alacaktı. Bence Zoya'ya teşekkür etmemiz gerekiyor.
Bayan Faruki, sana söylediklerim için özür dilerim. Ve hayatımı kurtardığın için sağ ol.
Necma, abini odasına götür.
Tamam.
Jamie, biraz dinlenmen lazım.
Bahçıvan hala ortada yok. Bebeği bulduysa saklaması gerekiyordu. Allah korusun ya bebeği attıysa? Allah'ım. O da ne?
Efendim. Efendim.
Evet.
Size telefon var.
Kimmiş?
Bilmiyorum. Sizinle konuşmak istediklerini söylediler.
Tamam dinle. Bahçıvan gelirse bir yere gönderme. Onunla önemli bir işim var, tamam mı?
Bahçıvan? O bugün gelmeyecek. Bilmiyor musunuz? Dün gece köyüne gitti. Ne zaman döner bilmiyorum.
Allah'ım. Ah. Alo. Alo. Şirin?
Dilşat. Hapishanede Raşit'e işkence ediyorlar Dilşat. Raşit perişan halde.
Ne?
Evet. Doğruyu söylüyorum. Raşit hapis cezasını alırsa bu insanlar Raşit'i hapisten canlı çıkarmayacaklar. Lütfen Dilşat. Asaf'ı durdur. <laughs> Yoksa Raşit...
Yıllar önce babasını durduramadım. Bugün onu nasıl durdurabilirim?
Bir yolu var. Eğer istersen Raşit'e yardım edebilirsin.
Yenge. Aslında yenge, dikiş nakış yapmadan duramıyorum. Ben de işe yastık kılıflarından başlayayım dedim. Sorun olmaz herhalde, değil mi yenge?
<laughs> Olur mu? Ne sorun olacak?
Ne oldu yenge?
Hiç, sadece dışarı çıkıyordum. Necma ile Zoya nerede?
2 dakika önce dışarı çıktılar. Mabede gideceklerini söylediler. Belki de dava için dua edeceklerdir. Ben de gitmek istedim onlarla ama şu aptal bacağım...
Tamam, ben çıkıyorum. Gelirim sonra.
Yenge, ben de seninle geleyim.
Yok, ben halledebilirim. Hoşça kal.
Tanu, annem nerede?
Bilmiyorum. Biraz önce çıktı. Çok endişeli görünüyordu.
Mahkemeye 2 saat kaldı. Annem bu vakitte nereye gider?
Ne oluyor Jamie? Bir sorun mu var? Ne oldu?
Şuna baksana, kardeşim Firuz 10 milyon rupiyi sayma işini bana verdi. 10 milyonu sayarken elim yorulacak resmen. Ama para nerede peki? Daha gelmedi mi?
Her an gelebilir Hasene.
Dua et de Raşit'in mahkemesi başlamadan para elime geçsin.
Sen dert etme Jamie. Nereye gidecek? Neden bu kadar endişelisin?
Annemi düşünüyorum. Daha tam olarak iyileşmiş sayılmaz. Çok şükür sen buradasın. En azından güvenebileceğim bir insan var. Ne zaman döneceğini ya da nereye gittiğini söyledi mi?
Hayır.
Alo?
Alo Bay Asaf Ahmet Han. Ben Batiya, banka müdürü.
Evet, söyleyin.
Sizin ve annenizin bankamızda müşterek bir ortak hesabı olduğunu görüyorum. Bu konuda size bilgi vermek istiyordum. Banka olarak prensip gereği bir hesaptan yüklü miktarda para çekildiği zaman hesap sahiplerini hemen bilgilendirmemiz gerekiyor.
Yüklü miktarda mı? Annemle ortak hesabımız var ama bugünlerde o hesaptan para çekilmedi.
Bakın efendim, bu sizin için belki küçük bir miktar olabilir. Ama bizim için büyük bir miktar. Ve size bunu bildirmek zorundayım efendim. Biraz önce anneniz bankamızdan 10 milyon rupi çekti.
Annemin o kadar parayla ne işi olur?
Bu heyecanla dünyaları dileseydim o bile şimdiye kadar gerçekleşirdi ama para ortalarda yok. Neyse, bak Firoz sinirli bir adamdır. Sinirlenirse anlaşmayı iptal bile edebilir.
İşte para geldi.
Selamun aleyküm. Beni hatırlıyor musun? Ben Hasene.
Biliyorum. Hepsi burada. Sayabilirsin.
Sana güveniyorum ama şimdi söz konusu para olunca bilemedim. Yani sayayım da içim rahatlasın.
Annem telefonunu açmıyor.
Yengem arabayla gitti. Jamie, neden şoför aramıyorsun?
Sandip, annem nerede?
Efendim, Sterling bahçelerinde birinin evine getirdim kendisini.
Tamam. Önce banka, şimdi de Sterling bahçeleri. Neden?
Firuz'u ara, parayı aldığını söyle. Mahkeme başlayacak.
Bütün para burada. Firuz'u arayıp hemen haber vereyim o zaman, tamam mı? Firuz, beklediğin haberi söylüyorum.
Parayı almadın. Ve asla alamayacaksın.
Asaf?
Gidelim anne. Duruşma başlayacak. Orada olmalıyız. Gidelim.
Dur Asaf. Bu parada benim de hakkım var.
Anne, senin her şeyde hakkın var.
O zaman kendi payımla istediğimi yaparım.
Tamam anne. İstediğini yapabilirsin. Ama şunu unutma. Firuz'a rüşvet verirsen onun aleyhine de şahitlik ederim. Mahkeme Raşit Ahmet Han'ın rüşvet karşılığı çıktığını öğrendiğinde o zaman dava daha da onun aleyhine dönecek.
Anne, bunu senden öğrendim. Bir adam doğru yolda yürümek için bedel ödemek zorunda kalırsa hiçbir zaman geri adım atmamalı. Ve bugün sen kendi sözlerini unuttun. Anne, bu insanlar senin ayağının tozu olamaz. Lütfen onların seviyesine düşme. Seni arabada bekliyor olacağım.
Şimdi kimse Raşit'i kurtaramaz.
Bebekten hiç haber yok, kaybettik. Annemin hala onu bulacağımıza dair umudu var.
Bunun içinde ses kaydı var. Yani yengemin aradığı bebek bu olmalı. Telefonum odadadır. Ev telefonu.
Bebeği nereye götürüyorsun?
Sadece yerine koyuyordum.
Hadi git işine bak. Zoya ile Necma dışarı çıktı. Zoya'yı arayayım.
Allah'ım ya, bu arabanın nesi var?
Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Başka taksi bulmak da çok zor.
Alo?
Alo Zoya? Zoya, Asaf nerede? Telefonlarımı açmıyor.
Alo Tenvir, seni duyamıyorum. Ne dedin?
Alo?
Alo?
Alo? Zoya?
Evet, ne diyordun?
Alo Zoya. Zoya, oyuncak bebeği buldum. Alo Zoya. Zoya, çok geç olmadan bebeği Asaf'a vermemiz lazım.
Bak dinle Tenvir, sen evde bekle. Biz şu an oraya geliyoruz, hepimiz geliyoruz.
Ne oldu?
Hemen eve gitmem gerek.
Ama nasıl? Araba bulamıyoruz.
Necma bas şu gaza.
Zoya!
Ne?
Beni dinle.
Ha?
Çok korkuyorum ben. Motosikletin sahibi bizi tutuklatırsa.
Merak etme, not bıraktık değil mi? Motoru deposu dolu olarak geri götüreceğiz. Neden bizi yakalasın? Merak etme sen, hadi sür.
Anne, gözyaşların beni perişan ediyor.
İnandığın şey için savaşıyorsun. Ben de inandığım şey için savaşacağım.
Yanlış yolda olmadığımı hissediyorum anne.
Kimin yanlış, kimin doğru yaptığını ancak zaman gösterecek.
Anne, sen gerçeği görmek istemiyorsun.
Söylediklerin doğru değil, yalan. Doğru gibi görünen bir yalan. Gerçek elbet bir gün ortaya çıkacak. Buna inanıyorum Asaf.
İşte o bebek. Rabbimin bana yardım edeceğini biliyordum. İşte şimdi bu oyuncak Raşit'in masum olduğunu kanıtlayacak. Raşit masum.
Konuşunca çok konuşuyorsun diyeceksiniz. Ama ne yapayım? Söylemem gerek değil mi? Yarım saat kaldı geriye Ayan. Ah, senin babanın hayatını düşündüğünü hiç sanmıyorum. İnsanlar erkek çocuk ister. Çünkü oğul ihtiyarlıklarında onlara destek olur. Ama yemin olsun senin gibi bir evlat gördükten sonra oğlum olmadığı için Allah'ıma şükrediyorum.
Kurtar onu Ayan.
Bunu nasıl yapacaksın? Göreceğim.
Ayan hayatı üzerine yemin etti. Ama ne yapabilir?
Kurtar onu Ayan.
Bunu nasıl yapacaksın? Göreceğim.
Ayan hayatı üzerine yemin etti. Ama ne yapabilir?
Kurtar onu Ayan.
Teyze, elimden geleni yaptım. Son seferinde kayıtta bir sorun çıktı. Ama inşallah bu sefer bir sıkıntı olmaz.
Oyuncak bebek fabrikasının sırrı. Nasıl saklayacağız Raşit? Senin yaptığın bir işi benden gizlememi istiyorsun. Sen ne yaptın? Masum bir insanı öldürdün Raşit. Bunun için idam edilebileceğini biliyor musun peki? Fabrikayı yakmadan önce içeri bakman lazımdı. Neden yaptın bunu Raşit? Bu ölümün kaza değil de senin işlediğin bir cinayet olması mümkün mü Raşit? Söylesene.
Hala onun masum olduğunu mu söyleyeceksin?
Asaf bu aynı kayıt değil. Benim duyduğumda iki kişi konuşuyordu. Başka konuşmalarla da devam ediyordu. Lütfen devam et Asaf, lütfen.
Başka bir şey yok anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.